Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün neredeyiz? Ankara'da Aygaz Gaz İstasyonu'nun içerisinde bir dükkandayız. Ücretsiz yağ değişimi yazıyor. Bu arkadaşı Baturhan Kömbe dediğimiz arkadaş aracılığıyla tanıdım. Bu arkadaş 30 seneye yakın bu sektörde her arabayı çok iyi biliyor ve çok iyi fiyatlara yağ değişimleri ve şeyleri yapıyor ama orijinal de yağ kullanıyor. Şimdi onunla da gideceğiz, bazı şeyler konuşacağız. Ben daha önce bir sohbet ettim. Kendi arabamızı da getirdik buraya. Şimdi abim başladı bile. Tabii biraz müşteriler de sıkıştırıyor.
Evet.
Şimdi bizim araba lifteydi. Daha böyle soluklu çekmek için şey yaptı ama ben dedim hani benim de işim var abim. Şimdi piyasada daha ucuz yağlar var. Bazıları geri dönüşüm oluyor. Buradan kullanılan yağlar mı oluyor genelde?
Evet. Evet efendim. Bu araçtan çıkan bu yağları rafine ediyorlar. İçine biraz katkı koyuyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra size yine yeni yağ diye satışa sunuyorlar. Fakat
Sahte yağ gerçek yağ nasıl ayırt edebiliriz? Mesela ben Castrol alacağım dedim. Castrol'ü neye göre alacağım?
en basiti vatandaş yani şu sahte yağı en basitinde kokusundan anlar.
Hı. Bir de kare kod falan varmış sanırım.
Evet, kare kodlarımız var.
Onu da içeriye bakalım. Bakabilir miyiz?
Tabii, buyurun. Öncelikle zaten kare kodundan.
Kapat sigarayı, kapat. <laughs>
Kare kodundan okutabilirsiniz. Mesela şunu okutalım.
Shell'de
Mesela evet. Yani sahte de var, sahte de göstereceğim mesela.
sahtesi var mı burada hiç? Hani boş bidon olarak.
Castrol'un mesela Castrol'un, evet. Castrol'un mesela şu sahte bidonu. Ben bunları böyle deşifre ediyorum yani. Bunları bulduk.
Bunlar tamamen sahte bidonlar.
Evet.
Piyasadan bulunan hani al okut kardeşim. Hani bunda bir kare kod, bakın şöyle bir kare kod koymuşlar.
Evet, kare kodu var. Okutabilirsiniz.
Okunmaz ki onu. <laughs> Çok ufak yapmışlar bilerek.
Evet. Yani kare kodundan bir de Castrol ürününde şöyle çekerseniz şurada yazısı var.
Hmm.
Castrol yazısı. Bunu zaten efendim yok, bu sahte değil, bu gerçek.
Bu sahte ama sahte.
Bu şunlar dur bakayım, şu sahte bakın. Şu sahte.
Ha, etiketin yapısı farklı, şeyi farklı.
Artı bak şu yazılardan da. Görüyor musunuz?
Hı hı.
Bak bu yazılar farklı farklı.
Anladım.
Mesela Shell'in kare kodunu oradan okutabilirsiniz eğer şeyse okuyor.
Siz başka hava filtre değişimi yapıyorsunuz.
Hava filtresi yok.
Baskı balata veya fren balataları falan
Bizde o yok. Yağ filtresi, hava filtresi, mazot filtresi, polen filtresi, bunlar bizde hepsi mevcut. Her aracın.
her aracın mevcut.
Evet.
İsteyen gelir.
Hafif ticari, taksi, minibüs tarzı hepsi gelebilir.
Anladım. Bakalım şimdi de
Bir de biz ürünlerimiz direkt distribütörden gelir.
ben zaten bahsettim. Baturhan Bey bana bahsetmişti sizinle alakalı. 30 senedir yağ sektöründesiniz diye biliyorum.
Aynen, aynen, aynen.
Hani aslında siz de bahsetseniz daha iyi olur. Daha iyi yani kaç senedir ne yapıyorsunuz, arabalarımı
Vallahi ben önce şöyle söyleyeyim <laughs> geçmişimi. 12 yaşında ilkokulu bitirdim. Sanayiye başladım. Ondan sonra kompresör motor tamirciliğinden yağ sektörüne geçtim. Yani artık belli bir süre yaştan sonra yorulduk yani şeyden, ağır iş makinelerinden.
Ama enerjiniz yüksek ya, yorulgunluğu görmüyorsunuz.
Ha, yok yok, yorulduk dediğim şantiye şantiye geze geze yorulduk.
Anladım.
Bu da zaten bizim branşımız, esas yetişmemiz de ufak araç grubundaydı. Dedim yeter artık, yağ sektörüne döndük. Yağ sektörü de bizim camiamız olduğu için 30 senedir aşağı yukarı böyle devam ediyor.
<laughs> Şimdi tıpayı da, tıpada contalarını falan hepsini değiştiriyoruz sanırım.
Araç bakımı üzerine. Tıpamızı söktük. Tabi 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 tabi. Filtresini, contalarını ne gerekiyorsa bakıyoruz, değiştiriyoruz.
Ve sadece yağ parası alıyorsunuz. Bir ekstra işçilik almıyorsunuz.
Evet, bizim avantajımız piyasada mesela ücretsiz yazarlar, 3-5 kuruş içinde şey yaparlar, işçilik kollar.
Çünkü ücretsiz yağ bakımı diyor.
Bizde o yok. Bizde yağdan kazandığımız,
Para var, başka yok.
filtreden kazandığımız karımız var, bu yani. Biz oradan işçiliğimizi alıyoruz.
Ya şey değil yani, piyasada yağ gidip kaça alıyorsa aynı parayı alıyor.
Aynı paraya biz yaptığımız işin arkasındayız, fiyatın arkasındayız. Ama sahte mesela örnek müşterimiz diyor ki ben mesela 500 lira diyorum Castrol'a. Ben diyor 350'ye buldum internette. İnternette mal almayın kardeşim. Çoğu sahte.
Yani bilemiyorsunuz, aynen.
Tabii, tabii, tabii. Ama harbi orijinal yağ piyasadaki değeri neyse satışı bizde de o. Sadece biz oradan %10-15 karımız var. Filtrelerden %15 falan karımız var.
Ya kâr edeceksin yani yaşamak için.
Yani tabii burada bir sektör, buranın da bir gideri var yani.
<laughs> Hani <laughs> para kazanacaksın, o ayrı.
Yani burada bir sektör yani şimdi mecburen bizde buranın gideri var. Her şey bir maliyet maalesef.
Başka aklımıza gelen bir şey kalmadı. Başka neler yapıyorsunuz? Hani bakım falan sadece yağ değişimi üzerine değil mi burası?
Sade yağ değişimi üzerine bizim. Bizim işimiz bu.
Hani ya ustam şuram bozuldu size gelemez.
Yok. Şimdi şöyle yani ben istesem tamir, balata da yaparım. Şey de yaparım ama benim işim yağ değişimi üzerine.
Anladım.
Herkes işini yapsın. Niye? Tamirci de balatasını değiştirsin.
Bu sefer işçilik giriyor. Daha fazla işçilik giriyor.
Tabii bu sefer yani onlara girdiği zaman.
Yağ değişimi, yağ boşalttık, süzüldü. Aşağı indirdik.
Evet. Aynen.
Ondan sonra ben yukarıdan tamamlayacağım. Filtresini değiştireceğim. Yolun rahat olsun.
Yolunuz açık olsun.
Peki bu sizin katkı malzemeler ve şeyler de vardı. Batuhan Bey bana bahsetmişti. Onun arabasını kullandınız.
Evet. Yani şimdi motor mesela yağ zamanı geçtiyse, bayağı kötü olduysa şöyle temizleme, motor içi temizlemelerimiz var.
Hangi durumlarda onu kullanıyoruz? Hı-hı.
Ben önce bir bakıyorum çubuktan yağın durumu nasılsa, gerekirse müşterimize diyoruz ki abicim şundan bir tane atalım.
Biraz yağ cıvıltalım.
Bir 5 dakika 10 dakika çalıştırıyoruz.
<laughs>
Döküyoruz, tertemiz yapıyoruz. Şöyle bor katkılarımız var. Bunlar orijinal bordur. Bunları tavsiye ederim. Burada benim işlerime faydası olmayan bir ürünü buraya koymam ben.
Ya kendim kullanmayacağım ürünü hiç kimseye de takın.
Kendi aracıma, kendimin kullanmayacağım bir ürünü müşterime de tavsiye etmem ben.
Anladım.
Bizde her şey şeffaf.
Adresimizi nasıl tarif ederiz?
Adresimiz Ankara, Ostim.
Ankara'dayız bu arada.
Evet, burası Ostim Alın Teri Bulvarı.
Aygaz dedim ben ama Aygaz'ın içerisindeyiz.
Evet, evet. Yani şöyle Ostim Alın Teri Bulvarı 39'a 1 Aygaz istasyon içi.
Telefon numaranı zaten aşağı yazacağım ama gene sen de istersen söyle bir.
İsterlerse şeyde de Google'da da ha anladım, tamam.
O yazılı, aşağıda yazılı ya. Yok benim yani videonun altında yazılı olacak.
Tabii tabii.
Bakarsınız arkadaşlar. Ustam randevulu çalışıyor.
Tabii tabii.
Hafta sonları açığız.
Pazar günü de dahil açıyoruz.
Pazar günü. Ya hiç mi dinlenmiyorsun kurban oldum?
Evet. Dinleniyoruz. Biraz pazar günleri saat 11, akşam 5.
<laughs>
Pazar günleri.
Anladım. Daha erken çıkıyor. Tamam.
11'de açıyoruz.
Ama gene de gelmeden önce arasınlar çünkü yoğun olabiliyor.
Şimdi
Arkadaşlar gibi bekliyorlar.
<laughs> dinlenme dediniz de müşteri bizi dinlendirmiyor.
<laughs>
Adam müsait değil, pazar günü yapacağım ustacığım benim işimi diyor. Devamlı sürekli de müşterimiz geliyoruz, yapıyoruz mecbur.
Yani.
Hizmet.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık şimdiden.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ettik, sağ olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeye devam edin.